Türkiye'nin kurtuluş reçetesi Kuran'a tam uymaktır. Darwinizmin, materyalizmin sonunu getirmektir. Devlet ne yapacak? Hükümet Darwinizmi ortadan kaldıracak ilimle, irfanla. Allah'a meydan okuyan bir sistem Darwinizm. Evet. Önce onu ortadan kaldıracak. Bir bereket gelecek, bir uğur gelecek. Şu an uğursuzluk sardı. Dünyayı uğursuzluk sardı. Darwinizmin olduğu yerde uğur olmaz. Bereket olmaz. Allah'a meydan okuyan bir sistem. Allah'ı kabul etmeyen bir sistem. Peygamberleri yalanlayan bir sistem. Hazreti Muhammed doğru söylemedi diyor Darwin. Darwinizm bunu anlatıyor. Hazreti İbrahim doğru söylemedi, Hazreti Musa doğru söylemedi diyor. Ben doğru söylüyorum diyor Darwin. Böyle bir ortamda bereket, uğur olmaz. Uğursuzluk, bereketsizlik her yeri sarar. Başkanlık sistemi de istersen süper başkanlık sistemi getir. Bela, felaket ortadan kalkmaz. Türkiye şu an belanın içine girmiş vaziyette. P K K belası etrafı sarmış vaziyette. Bu bir bela bu. Allah'tan bir bela. Bunun sebebi Darwinizm'dir. Önce bunun ortadan kalkması lazım. Siyasetle olmaz bu işler. İlimle, irfanla olur, imanla olur.
Siz Adnan Bey yıllar önce bunun ne kadar büyük bir bela olduğunu anlatmıştınız ve belayı sarar dünyanın üzerine demiştiniz Darwinizme sarıldıkça.
Ya bak Amerika'yı mahvetti, Rusya'yı mahvetti. Türkiye'de bak nefes aldırmıyor millete. Bela katlamalı artar. Önce bu beladan kurtulacağız. Darwinizm Allah'a meydan okuyan bir sistem. Böyle bir sistemin olduğu yerde uğur, bereket olmaz. Kur'an'ı açsın baksınlar. Allah diyor gökler parçalanacak neredeyse bu sözden dolayı diyor. Böyle Allah'a meydan okuma dünya tarihinde yok.